Şöyle diyelim, az çok bunları ne yaptık? Kavramsal olarak konuştuk.
Evet.
Ee, bunların neler olduğunda zaten izleyicilerin kafalarında bence ufak ufak ne yaptı? Oturdu.
Hı hı.
Ee, sayma becerilerinin öğretimine yönelik peki önerilerimiz nelerdir? Neler yapılabilir?
Aslında birçok öneri sıralayabiliriz ama bunlardan, eee, birkaçını konuşalım hocam.
<laughs> Hı hı.
Eee, sayma egzersizler egzersizlerinde az sayıyla başlayıp pekişene kadar, eee, sayma alıştırmaları yapılmalıdır.
Hı hı.
Eee, yani birden yükleme yapamayız.
Hı hı.
Örneğin çocuk, eee, birden ona kadar, eee, sayı öğrenecekse bence bunu ikiye bölmeliyiz. bir ile, eee, beş arası sayıları öğretip daha sonra beş ile on sayılarını, eee, öğretmeliyiz.
Hı hı. Beşli on. Hı hı.
Yani o aradaki, eee, şeyi korumak gerekiyor aslında. Yoksa zaten kaçacaktır.
Aslında literatür de bunları destekliyor, değil mi?
Evet.
Yani bu hani söylediğimiz ve konuştuğumuz şeyler bizim fikirlerimiz değil.
Tabii.
Literatürle desteklenen nedir? Ee, ifadeler.
Tabii, tabii hocam. Bu öneriler zaten literatürde de var.
Hı hı.
Eee, sayma çalışmaları motor becerilerle birleştirilmelidir hocam.
Hı hı.
Eee, normal gelişim gösteren bir çocuk için evet, eee, öğrenmesi kolay olabilir ama bizim, eee, çalıştığımız öğren öğrencilerimizle, özel gereksinimli öğrencilerimizde biraz daha, eee, zor olabiliyor bu süreç.
Hı hı.
O yüzden, eee, başka alternatif, eee, yollara başvurabiliriz. Eee, örneğin motor becerilerle destekleyebiliriz.
Hı hı.
Sayı sayarken top atmalarını, eee, müsaade edebiliriz ya da zıplamalarına müsaade edebiliriz.
Onlar için keyifli de oluyor, değil mi?
Evet, hem eğlenceli olacak hem daha kalıcı ve öğretici bir çalışma olacak.
Bir de motor becerilerde de bazen sorun görebiliyoruz. Aslında ne yapmış oluyoruz?
Onu da desteklemiş olduk.
Birçok be-, beceriyi desteklemiş oluyoruz, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. A de
Ya da merdiven inip çıkarken yani, e, değil mi?
Olabilir, evet, olabilir.
Birçok noktada.
Eee, zaten sıkıcı hâle gelecektir.
Hı hı.
Çocuklar zor öğreneceği için sıkıcı hâle gelecektir. Biz onları daha eğlenceli bir hâle getireceğimiz için daha keyifli bir çalışma olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ritmik atlayarak sayma becerilerinde ritim, eee, kullanılmalıdır. Eee, ritmik birer veya atlayarak sayma aktivitelerinde yine, eee, motor hareketlerin yanı sıra ritim de kullanabiliriz.
Hı hı.
Ritimle de çalışma yapabiliriz. Eee, bu da yine, eee, destekleyici, eee, şeylerden, çalışmalarımızdan.
Hı hı. Çalışmalarımızdan olabilir. Hı hı.
Öğrenciler ritmik sözel saymada, eee, şarkı ve şiir de aslında tekerleme, evet, kullanabilirler.
Evet, çok seviyorlar, değil mi? <chuckles> Hı hı.
Eee, hani, motor becerileri, evet, jest, mimikler tamam kullanıyoruz.
Hı hı.
Eee, yine şarkılarla da, eee, destekleyebiliriz.
Hı hı.
Eee, biz bunu çok kullanıyoruz şarkılarla, eee, sayıları öğretebiliyoruz.
<chuckles> Hı hı.
Eee, bu da yine çok keyifli bir çalışma olacaktır çocuklar için.
Hı hı.
Öğrenmeye daha, eee, faydalı olacaktır.
Bir de ailelerimizin, biraz sonra benzer bir şey söyleyeceksiniz zaten. Ee, çocukların boylarını ölçtüğümüz neler var, değil mi? Yani böyle mutfaklarda falan şeritler var.
Ş evet, şeritler var.
<chuckles> Hı hı.
<chuckles> Şimdi onlardan bahsedeceğim. Eee, sayı sembolleri, sayı doğrusu, sayı şeridiyle ilişkilendirilmelidir, eee, sayma çalışmaları.
Hı hı.
Eee, aslında sınıflarda genelde, eee, oluyordu bu çalışmalardan.
Hı hı.
Eee, benim zamanımda vardı. Sayı şeritleri, boy ölçerken dediğiniz gibi kullanıyorduk.
Hı hı. Aynen öyle. <chuckles>
Burada, eee, sayı doğrusu, s eee, sayı şeridinden yararlanabiliyoruz.
Hı hı.
Eee, ama şöyle bir çalışma yapabiliriz bu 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 tür çocuklarımız için. Sayıları büyüdükçe rakamları büyütebiliriz.
Hı hı.
Ben aslında bazı öğrencilerimle bunu yapıyorum. Eee, yazarken defterine büyük olan sayıyı daha büyük yazıyorum, sayının büyük olduğunu göstermek için.
Hı hı.
Küçük olanı yanına biraz daha küçük yazıyorum ki çocuk bunu fark etsin diye.
Hı hı.
Böylelikle bu sayıların büyüdüğünü, küçüldüğünü gittikçe.
Küçük böyle dokunuşlarla, değil mi?
Evet.
Yani, e, bu noktada nedir? E, çalışan uzmanın aslında alan yeterliliğine göre ne yapıyor? Hani çok fark ettirmeden dediğiniz gibi esneterek durumu, e, bir şekilde hani çocuk için daha verimli hale getiriyor.
Evet. Daha iyi, evet. Şey, eee, öğretimi daha kolay hâle getiriyoruz hocam.
Hı hı.
Eee, ne dedik? Eee, yukarı doğru sayarken dediğim gibi şeride bakıldığında yukarı doğru sayarken sayılar büyüyorsa eğer çocuklar sayıların büyüdüğünü, eee, aşağı doğru bakarken sayıların küçüldüğünü böylelikle fark etmiş olabilirler.
Hı hı. Peki, eee, söyleyeceklerimiz bu kadar galiba, değil mi?
Evet hocam, evet.
Eee, çok çok teşekkür ediyorum Seda Hocam.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Eee, bence, eee, verimli ve keyifli bir video oldu.
Evet, inşallah öyledir.
Eee, izleyicilerimiz için de birçok, eee, şey, eee, görebilecekleri ve, eee, öğrenebilecekleri bir video olduğunu düşünüyorum. Eee, Zülal Hanım'ın da yine bir şekilde ifadesiyle lütfen abone olmayı unutmayınız efendim.
Evet, kesinlikle unutmayın.
<laughs> Her
<chuckles>
<chuckles> Evet.
her videonun sonunda bana bunu söylemeyi unuttuğumu ifade ediyor. Ee, son olarak o zaman bunu söylüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Seda Hocama da.
Ben de teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Ağzınıza sağlık. <laughs> Aynen, e, emeğinize sağlık diyoruz.
<chuckles>
Görüşmek dileğiyle başka bir videoda.
Teşekkürler. İyi günler.